Ne acı bir duygudur insanın candan özlemesi. Ey gönül, Hakk'a aşık olmayanın aşka hakkı olur mu? Bu kendisinden şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Yaşım ilerledikçe daha çok anlıyorum ne büyük nimet olduğunu. Ah ey güzel gün, boş yere üzülmekte mana yok anlıyorum. Kadrini bilmek lazım artık her açan gülün. Utangaçlık insana özgüvensiz oluşundan değil, kişilikli oluşundan gelir. Belki de bizim gündüzlerimiz yıldızların gecesidir. Hayal kur, çünkü o yasaklanmadı. Siyah neden gökkuşağında olmak istesin ki, gece tamamıyla ona aitken? Mezarlarda susarken dilsizler, dudaksızlar, üstlerinde ot biter, kuş öter, arı vızlar. Her ağızda, her telde fanilik dırıltısı, sonunda tek bir şarkı, tabutun gıcırtısı. İmtihanın adı aşk olunca dile elhamdülillah yakışır. Gitmekle gidilmiyor ki, gitmekle gitmiş olamazsın. Gönlün kalır, aklın kalır, anıların kalır. Yine bir akşam oldu. Kimi sevdiğine, kimi yalnızlığına gidecek. Suskunluk, aşağılamanın en iyi anlatım biçimidir. Suskunluk yaranın kanamasıdır. Suskunluk dününü öldürmenin yasıdır. Suskunluk insanın diyenlerin sahteliğine lal kalınmasıdır.
Vicdanı suskun olan insanın düşmandan farkı yoktur. Vicdan insanın tek gerçek dostudur. Vicdanını dost bil, dinle sözünü ve bir gün aklın ile vicdanın arasında kalırsan eğer vicdanını seç. Çünkü aklın çıkarlarını korur, vicdanın ise insanlığını. Nasipten ötesi yokmuş. Yazmışsa ilahi kalem ne sana fazlası düşer ne de boşa kahırlanmaya değer. Bırak Yaradan hakkını hayra eylesin, bırak nefsin takdire boyun eğmeyi bilsin. Rabbin gönlündekilerini hayra çevirsin İnşallah. Hayat ya bir gün gelir mutlu eder, bir gün gelir mutsuz. Ama unutmamalı ki Allah sevdiğini sıkıntıyla imtihan eder. Tek bir söz kocaman bir kalbi kırmaya yeter. Ama kırılan kalbi tamir etmeye ne bir özür ne de bir ömür yeter. Bazı insanların değişmesini beklemeyin. Yılan sadece derisini değiştirir, huyunu asla. Akıllı insana hatasını gösterirsen sana teşekkür eder. Cahil kişiye hatasını gösterirsen sana etmediği hakaret kalmaz. İşte akıllı insan ve cahil insan arasındaki fark budur. Kötülük dünyada değil, insanın yüreğindedir. Param olmadan da çok şey aldım ben. Edep aldım, gönül aldım, öğüt aldım, ibret aldım. Doğmak ve ölmek kolaydı, zor olan hayatın kendisiydi. Bazı haklar helal edilmez. Kin gütme, Allah'a havale et. Çünkü intikam alanların en hayırlısı Allah'tır. Allah. Nasibe inanan yolda, duaya inanan darda kalmaz. Elhamdülillah.
Her gecenin bir aydınlığı olduğu gibi her sıkıntının da bir ferahlığı vardır. Sen yeter ki inancını, yüreğini, yolunu kaybetme ve doğru bildiklerinden ödün verme. İki yüzlü insanın dilinde tat, kalbinde fesat gizlidir. İnsanlara dinin nedir, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun gibi Allah'ın soracağı soruları sormayın. İnsanlara aç mısınız, bir şeye ihtiyacınız var mıdır, bir sorunun var mı gibi kulun kula soracağı soruları sorun. Kim sana nasıl davranıyorsa sen de ona öyle davran. Olay bu kadar basit. Koparsa kopsun bağların, korkma. Hayat akıp giderken zamanı durdurmak imkansız belki ama şu üç şeyden vazgeçme. Yaşanılan tüm olumsuzluklara rağmen geçmişin için şükret, geleceğin için sabret ve daha iyisi için dua et. Ne güzel bir dua. Allah'ım, şu dünyanın kirini yüreğime değdirme. Kimsenin bulamadığı huzuru arayacak değiliz. Gider abdest alır, huzura eğiliriz. Yere düşmeden tutun sevdiklerinizi. Toprak aldığını geri vermiyor. Mutlu olmak için çok şeye gerek yok. Gözün görsün, kalbin anlasın yeter. Bazen gitmek istiyor insan çok uzaklara. İçine attıklarının silinmesi için, aklının durulup yüreğinin dinlenmesi için ve varlığıyla mutlu edemediği insanların yokluğunda kıymetini bilmesi için. Bazen mesafeye ihtiyaç duyuyor insan, tekrar kendine gelebilmesi için. Yutmadan evvel çiğnemek ne ise, konuşmadan evvel düşünmek de odur. Ölmüşlerini unutma ki yarın öldüğün zaman seni de unutmasınlar. Hazreti Ali radıyallahu anh. Bu dünya acılardan kaçamayacağın kadar küçük, kaybettiklerini bir daha bulamayacağın kadar büyüktür.
Sevdiklerinizi incitmeyin. Bir gün olur onları ne incitmek için bulabilirsiniz ne de kendinizi affettirmek için. Vicdanlı ve dürüst olmak hesaplı olmaktan iyidir. Hesap insanı makam sahibi yapar da vicdan daha önemli bir işe yarar. İnsanı insan yapar. Yalnızca kültürlü insanlar öğrenmeyi sever. Cahiller ders vermeyi tercih eder. Dedikodun ediliyorsa anla ki çoğu insandan daha değerlisin. Sohbette kendilerinden değil de senden konuşuyorlarsa bil ki özenilensin, özelsin. Çok şükür Rabbime. İnsanlar paranın peşinden o kadar hızlı koşuyor ki ahlakın arkadan yetişmesi mümkün değil. Çok şey görmüş olabilirsin ama sonradan gördüysen sıkıntı. Kimseye karşı önyargılı olma. Geçmişinde kimin neler yaşadığını asla bilemezsin. Birini küçük düşürmek seni daha büyük yapmaz. Kimse benimle oynamıyor diye ağlayan çocuk, sen büyü hele bak ne oyunlar oynayacaklar seninle. Ne yapalım yani, bu dünyanın gerçekleri varsa bizim de hayallerimiz var. Kırılmış bir kalbin hesabı bu dünyaya ağır gelir. Odun yanınca kül olur, insan yanınca kul olur. Hüzünle titreyen kalbe ince bir ah dokunur. Kalbi kırık olanın kalbine Allah, Allah dokunur. Dedim ağız tadı bal ile olmaz, bana sultan gerektir. Dedi hal iledir kal ile olmaz, seven sevdiğine kurban gerektir.
Hele ki Allah'ı seven bir kalbe acı düşerse, o kalp bir Allah der ise, ihlas ile alev olur, har olur, nar olur, ah olur. Ahı tutarsa yanarsın, iki cihan sana azap olur. Başına gelebilecek en güzel şey belki de çoktan gelmiştir. İyi düşün. Beraber gülmeyi özlediğim insanlar var. 5 dakika önce mutsuzluktan ölürken, 5 dakika sonra beraber kahkahalar attığım insan benim için herkesten değerlidir. Hiç kimseyi yorganın altında ses çıkartmamaya çalışarak gözyaşlarını pijamanın kollarına silecek kadar sevmeyin. Bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin, güzel dileklerle bir olduğu bir düzenden tüm yüreği güzel dostlarımıza sevgiler, saygılar, hürmetler ediyorum. Hani bazen insan en çok kendinden yorulur, en çok kendinden bıkar ya. Aslında bu bıkmaların sebebi insanların karşılıklı ahde vefasızlığı, sorumsuzluğu, kötülüğü. Oysa ki sürekli söylüyoruz, deklar ediyoruz. Sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü, insanlık, iyi niyeti hiçbir zaman elinizden bırakmayın diye. Toprak aldığını geri vermiyor. Hiç kimsenin bu dünyada bıraktığı bir miras yok. Hepimiz emanetçiyiz aslında. Bir varmışla bir yokmuş kadar kısa aslında bu hayat. Onun için lütfen çevrenizdeki dostlarınızla iyilik edin, güzel davranın, sevgiyle bakın, en önemlisi bu. Çünkü ben hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşırsanız ve yorum beğeniyle destek olursanız bundan onur duyarım. Allah hepinizden razı olsun.